Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir kasam var arkadaşlar. Çok susamışlar. Bunları sizlerle birlikte sulamak istedim. Gayet susuzlar. Bayağı bir susuz kalmışlar. Bunlar memleketteki sukulentlerim arkadaşlar. Şöyle bir iki kasa, bir de küçük saksıda ekili. Biraz bakımlarını yaptım. Çürüyen yapraklarını falan aldım. Kurumuş yapraklarını. Bir de şöyle kasanın içine giderken atmıştım. Onları çıkarttım. Bir kasa daha yaptım şuraya. Seyrekleştirdim. Bunları tek tek diktim. Ve şimdi bunları sulayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir susuz kalmışlar. Şöyle yavaş yavaş sulayalım. Evet bakalım, şurada ghostimiz var. Bayağı bir susamış. Şöyle yavaş yavaş toprağını kaldırmadan. Sabah güneşi gören bir balkona koymuştum. Susamışlar. Yapraklarını kurutmuşlar. Kendinden geçmişler. Ama dayanıklı oldukları için ölmemişler. Zaten bu sukulentlerin en güzel yanı da dirençli olmaları. Mor Graptoletizia. Güneş de var ama bir şey olmaz umarım. Yavaş yavaş sulayayım. Evet bakalım. Akalüs var köşede. Şurada bir tane Ghosty. Şöyle perle yapraklar buruş buruş olmuş. Biraz sulayayım, dinlensin. Sonra tekrardan bir su daha vereceğim. Şöyle suya doysunlar, kendilerine gelsinler. Şurada da bir tane arze var. Peçveriye var. Şu neymiş? Şu Kaliforniyalı var köşede bir tane. Suyunu iyice çekmiş. Şuradaki ellen de öyle. Susuz kalmış. Şurada bir tane daha var. Şöyle bir sülahi döktüm. Bir sülahi daha getiririm. İyice kendilerine gelirler.
Aralarında da yapraklar var. Giderken atmıştım. Bayağı bir yaprak bebek vermiş. Üst üste olunca dedim böyle bir kasa daha yapayım en iyisi. Böyle seyrelttim. Tek tek diktim. Şimdi bunlara da su vereceğim. Şurada bir tane Albert'im var. Küçük baby'ler bunlar da. Şuraya da bir saksı yaptım. Güneş geliyor. Çekiyor mu acaba? Göremiyorum bile. Neyse sulayayım bari de kendilerine gelsinler. Hava da güzel. Terledim bile. Sırtımı güneşe verdim, o da yaktı. Evet bakalım. Alttan sular çıkmaya başladı. Şunlara da bir sülahi getireyim. Şöyle kendilerine gelsinler. Başka yerlerde de ekili. Onları da çekeyim. Hepsini birleştireyim. Sonra kanalıma atayım. Gölgem mi geldi? Evet arkadaşlar. Bugün de bunlarla uğraştım. Her gün bir tanesini düzenlerim artık. Teker teker yavaş yavaş. 15 gün boyunca ne bakabilirsem artık. Şimdi burada videomu durdurayım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şöyle bir yer peyzajım vardı burada. Onların da durumlarına bakalım dedim. Çok köşede bir tane perlemiz var. Çok güzel olmuş, renklenmiş. Şurada da birkaç tane daha perlem var ama hep aralarında otlar bitmiş. Köşede de var bir tane. Şurada da bir tane lilaçina ama değil, lilaçinaya benzeyen bir türüm var. Pollux da değil aslında. Pollux'a da benziyor ama güzel bir tür. Morarmış o da. Şurada bir tane subselis var. O da çok güzel renklenmiş. Şurada baldimiz var. Çok güzel olmuş rengi falan. Çiçek açmaya hazırlanıyor bu da. Şöyle krasulalar var. Jeliler de çok güzel renklenmiş. Çilli çilli olmuşlar.
Aralarında da türler var ama güneş görmeyenler şey olmuş, biraz cansız kalmış. Sabah güneşi gören bir konumda burası. Ah, lepus muydu bu da? Telstar. Telstar. Şurada Grapto. Bronzemiz var. Bunlar da yeni yeni renk değiştiriyor. Bu neymiş? Adı aklıma gelmedi. Şurada çok güzel bir deppi var. Çok güzel renklenmiş. Bronzeler. Bu neydi ya? Bu da bir grapto türü ama neydi adı aklıma gelmedi. Neyse az sonra aklıma gelir. Bayağı var onlardan çünkü şuralarda da ekili. Aralarında da bir sürü yaprak var. Şurada bir tane Dracomus var. Jelilerin arasında kalmış. Bu neymiş? Subselisimiz. Evet. Şurada bir tane daha perlemiz var. Şu köşede de Cubic Frost var. Runyoni sanırım. Evet, Runyoni. Bunların otlarını yolmam lazım. Burada da aşağıya doğru sarkan bir yakut kolyesi var. Yapraklar hep kurumuş. Öğlenleyin çiçek açmıştı. Çiçekleri solmuş. Şurada bir tane tür ama pembe pembe çiçek açıyor. Çok güzel. Evet, bakalım. Yakut kolyemiz bayağı bir ilerlemiş. Ektiğimde bu kadar değildi. Aşağı doğru sarkıyor böyle. Çok güzel olmuş. Biraz bakım yapalım bakalım. Şurada ne varmış? Evet. Pembe grapto. Evet. Şöyle bakalım. Deppiler, bronzeler, baldiler, yoncalar hepsi bir arada yaşıyor. Bunlardan biraz kelle mi alsam? Güzel olur.
Evet. Şöyle bir tane kare bir yerde ekili. Ama çok güzel renklenmişler. Havanın sıcak olmasına göre iyi renklenmişler. Sanırım susuzlar. Ya da güneş gördükleri için. Genelde stresten dolayı renkleniyorlar. Hatırladım seni. Mendoza. Evet. Mendoza. Şurada da vardılar. Şurada da bayağı bir ekili. Araları hep yaprak dolmuş. Gülde tikeni var. Dur bakalım nasıl geçeceğiz. Geçeceğiz oraya. Şöyle birkaç yaprağını temizlesem iyi olacak. Buraya daha bakım yapamadım. Buralarda tekrardan kelle alınıp gençleştirmek istiyor bunlar da. Şöyle kellelerini alıp köklendirip tekrardan ekmem gerekiyor sanırım. Şimdi ekmeliyim ki bahara hazır olsun. Çünkü sıcaklarda dayanmıyorlar. Şu an havalar güzel, serin. Evet bakalım. Hep yaprak dolmuş araları. Gülün yaprakları dökülmüş. Aralarında kuruyanlar da var. Bakın şöyle gitmiş yani ama bak hala tutunmaya çalışıyor. Şöyle keselim. Bunların hepsini tek tek elden geçirmem gerekiyor arkadaşlar. Genelde klasik türler var burada. Baldi, bronze. Şurada bir tane grapton var. Güle takıldık. Dur bakalım. Bir tane daha yer peyzajım vardı. Ama güllerimiz de açmış. Pembe güller. Devam edelim. Şurada begonvillerimiz var ama teyzemin begonviller yeni toparlanıyorlar ve yeni yeni açıyorlar daha. Üzerlerinde hepsi tomurcuklu. Burada da klasik bir sardunyamız var. Klasik milasik ama yaz sıcaklarına en güzel bunlar dayanıyor. Bodur türlerinden almıştım. Onlar hiç dayanmadı, öldü. Ama bu klasikler yaşıyor. Evet, şurada da bir gülümüz var. Güllerimiz de çok güzel. Hiranur, bak ne güzel açmış gülleri babaannenin.
<laughs> Şu da pamuğumuz, tanıştırayım. <laughs> Pamuk. Kedilerimiz de var tabi. Evet arkadaşlar, burada bir yer peyzajım var. Onu da çekeyim sizlere. Evet, burada bir tane var şöyle bir tür. Bu neydi? Draco. Draco'ydu arkadaşlar. Sanırım gövdeden bayağı bir şey çıkartmış, dal çıkartmış. Bayağı bir gövdesinden bebekleri var. Alt yaprakları iri iri kalmış. Kendisi ortadan büyümeye karar vermiş. Evet, şurada da bir tane aynı türümüzden var. Şu Pulvinata'nın bir türü arkadaşlar. Ondan da var burada. Şöyle bir oturayım bakayım. Genelde burada krasula türlerim var. Bunlar da çiçek açar baharda. Şu kırmızı çiçek açıyor. Onu da buraya getirip ekmiştim. Şundan var bir tane. Bu da güzel pembe mor çiçek açıyor. Çok susuz kalmışlar. Bunları bir sulamam lazım. Şöyle devam ediyoruz. Bayağı bir susuzlar ve araları hep yaprak dolu. Temizlemem gerekiyor. Köşede bir tane aynümüm var. Klasik türlerden arkadaşlar. Klasik anayumlardan uyanmış onlar da. Şurada bir tane daha var. Hovarti. O da yere ekmiştim bunları. Kendine gelmiş. Burada bir tane daha var. Ama adını bilmiyorum. Pek ayünümüm yok benim. Sadece burada 3 tane var. Çünkü ayünümlerin türleri de çok fazla. Onlara bulaşmak istemedim. Klasikler bunlar da. Buraya getirip ektim. Şurada graptolarım var ve şu an çok susuzlar. Evet, şurada krasula türüm yeni çiçek açıyor. Bir sulandılar mı bunlar kendilerine gelirler. Açılırlar. Burayı doldururlar. Evet, yaprak atmıştım böyle. Bebek yapmış. Bunlar da aralarından seçip saksılar ekmem lazım. Burada olmadığım için pek bakım yapamıyorum bunlara. Tatilden tatile artık. Şurada bir tane agavaides türüm var. Aralarından bebek veriyor. Yaprak aralarından. Çok tür var aslında da canlanmamışlar daha. Net. Şöyle bir tane bebek yapmış. Hepsinin tek tek toprağa dikilmesi gerekiyor. Bir gün oturup bunları akşama kadar dikmem gerekiyor. Bebekleri.
Evet, bakalım şöyle. Bronzeler de çok güzel renklenmiş. Jeliler de. Mendoza. Baldiler. Klasik tür genelde arkadaşlar. Ama da kendilerini toparlayamamışlar. Susuz kalmışlar. Bir yağmur yağsa kendilerine gelirler. Şöyle göstereyim. Evet, devam edelim. Güller de açmış. Pamuk. Ne haber? Ne yapıyorsun sen? Ha? Güzel kız. Dur dur dur, akıllı dur. Hı. Şurada begonvilleri var teyzemin. Onlar da açmış. Yeni yeni açıyorlar. Şöyle geçmiş bunlar yapraklara. Tekrardan açmaya hazırlanıyorlar. Evet, şöyle. Şurayı bir daha göstereyim arkadaşlar. Videomu kapatmadan önce sizlere. Burada da sardunyaları var teyzemin. Şöyle bir sardunya ve papatya ikilisi. Çok güzel açmış. Kırmızı kırmızı. Hava güzel olunca tabii coşmuşlar. Şurada da pembesi var. Efendim İlhan. Gidiyor pamuk. Pamuk gidiyor. Şöyle ortasında böyle değişik değişik. Sardunya burada da var. Pembe pembe. Pemboş sardunyalar da açmış. Bu tarafta gül var. Evet. Şurada bir tane gülümüz açmış. Güller. Kalanşolar da hep açmaya hazırlanıyor. Burada aşağıya doğru sarkan bir minemiz var.
Şurada bir tane begonvilim vardı. Onu da göstereyim, kapatayım. Ha. Kalanşolar da yeni yeni açıyor bak. Hiranur, tomurcukta hepsi. Şurada bir tane begonvilim açmıştı. Çok güzelmiş rengi bunun. Şurada da vardı bir tane. Ay bu da çok güzel. Renkli. Şurada da yeni ektiklerimiz var arkadaşlar. Yazın ekmiştik. Böyle köklendiriyoruz. Kafasına böyle bidonu geçirip köklendiriyoruz. Bunlar da tutmuş ve yeşermiş şu an. Ama ne renk olduğunu bilmiyorum. Onları teyzem ekmiş. Şurada begonvilimiz var bir tane böyle bir renk. Şurada da var. Ama bunun rengi çok güzelmiş. Bu türden yoktu sanırım bizde. Şurada da yazın budadıklarımız var. Onlar da açayım bakayım bakalım. Ne durumdalar. Altını naylonu geçirmiş teyzem. Şöyle açayım bakayım. Tutanlar var mı? Evet, yeşil yeşil görünenler var. Sera etkisi yaptık böyle köklensin diye. Pamuk. İçlerinde köklenenler var. Daha köklenmeyenler de var. O yüzden kapatalım ki köklensin. Şöyle çeliklerimiz. Şurada bir tane yaprak güzelimiz var. Evet. Şurada bir tane sedum palmeri vardı. O da açmaya başlamış. Kalanşolar var. Burada da bir tane neydi bunun adı? Mandavilla mı? Sandavilla mı? Ondan var. Açmak üzere o da. Ya da yeni dal çıkarıyorlar. Evet. Şurada ne varmış? Burada da bir telgraf var. Mor telgraf. Şu mor telgraf evet. Yaprakları kurumuş. Şurada bir tane kadife çiçeği açmış. Şurada da var güllerimiz. Ve kapatalım videomuzu. Şurada bir tane beyaz vardı, dur. Evet, beyaz gülümüz de açmış. Evet arkadaşlar, sizi bu limonla veda edelim. Maşallah subhanallah, çok güzel tutmuş bu sene limonumuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.